Giriş yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Skype troll yapacağız. Yanımda Karizma var. Hoş geldin Karizma. Bugünkü trollümüz beleş CSGO ama beleş CSGO diye bir şey yok. Arkadaşlar şimdi biz kişiyi bulalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sazanımızı bulduk.
Ne oldu?
Abi beleş CSGO şeyi buldum.
Ne?
CSGO sitesi buldum. Hatta bu çocuk da şahidim.
Ne yapayım?
Al al indir dene ya. Al bak.
Boşver.
Oğlum bak. Bak.
İndirmeyeceğim oğlum.
Beleşe CSGO ne olacak?
Ne yapayım oğlum CSGO'yu?
Oğlum bak dediğimi yap bak.
<coughs> Hayır abi, indirmeyeceğim.
Tamam.
Onun içinde bok gibi bir şey var. Ben biliyorum seni.
Evet arkadaşlar. Yemedi. Abi sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben şu an videodayım.
Ne? Ne videosunuz?
Video, bildiğimiz video.
Ya ne videosu nasıl? Ne videosu çekiyor?
Troll. Skype troll.
Ama ben yemedim işte.
<laughs> Ama sen yemedin işte. Senin tanıdığın arkadaşın var mı böyle?
Aa, bırak bu işleri. Ne vardı o attığın linkte?
Sen aç bak.
Hayır. Korkunç karı var değil mi?
<laughs> Başka ne zannettin?
Ha.
Sen de katılır mısın videoya?
Ha. Ben Minecraft oynuyorum şu an. Birazdan belki ölürsem katılırım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yemedi. Arkadaşlar ikinci sazanı bulup geliyor. CSGO sitesi buldum lan. Aa, bu çocuk da şahidim. Oğuzhan ya. Diğeri de Ayhan. Al şeyi atayım istiyorsan CSGO sitesini. Al. Kodu tıklatacaksın. Tam işte Oğuzhan. Al bak. CSGO sitesi ya. Al bak. Beleşe CSGO ne olur? Ya anlatmayacaksın işte, bildiğimiz şeye basacağım. Bastığın an indirecek.
Değil ya. Direkt basıyorsun, indiriyor. Kopyalama lan. Attığım linke direkt tıkla, tıkla işte. Geldi mi?
Kanka bir dakika.
Ne oldu? <laughs> Za. Bu arada videodaydım ha. Onu da söyleyeyim. YouTube atayım mı bunu? <laughs> YouTube atayım mı bunu?
Kanka, ne oldu?
Tamam. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Yedim. Geldi geldi.
<laughs> Yedi kanka.
Kanka baskın yedim lan.
<laughs> Lan hadi video uzun oluyor lan. Evet şimdi bay bay şey yapını yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha çok böyle seriler gelmesini istiyorsanız artı 50 like atın. Konuşamadım gülmekten. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Herkes bir bay bay desin lan.
Bay bay.
Sen de lan Joker. Tamam. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.